Harika.
Ya ne güzel sinyali ver, gir oraya direkt. Abi yaptığın ayıp ama ya.
Kardeş kusura bakma, anca fark ettim ama iş işten geçti yani.
Yani.
Abi eşine bak. Bezmiş trafikten amına koyayım.
Görüyorsun değil mi beni? Evet, görüyorsan bekle.
Bak bak. Geri zekalı ya. Selamun aleyküm. Dayı beni gördün mü görmedin mi doğruyu söyle. Beni gördün mü görmedin mi doğruyu söyle.
Dişler takma.
Az önce beni sıkıştırıyordun orada. Vallahi ucundan kurtuldum.
Gelmedim oğlum. Yaşlı amcam. Bir de kızamam ki.
Neyse abi hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Tamam abim eyvallah.
Gelmedim oğlum. Ne?
Ne diyeyim ya şimdi kızamadım da adama, çok tatlıydı.
Gelmedim abi.
<laughs>
Çok tatlı hakikaten, çok tatlı.
Olduğu için ben suçluyum, okey. Ama ben daha şeritten çıkmadan benimle aynı şeritten geçmesi mantıksız yani.
Suçlusun, gerek yok bence de. Konu.
Dayı ne yapıyorsun ki şimdi? E ay geldi şimdi aynen buraya çarptı. Senin araban da çizecek. Niye yanıma girdin ki? Aynen değdi ya. Ne? Neyim yok mu? Ben önüm... Neyse gözüme toz kaçtı şuradan geçerken. Ondan ben de araya maraya geçtim. Hakkını helal et sen de. Senin de.
Delikanlı adam değilsin sen. Mesela bu kadına korna çalınmaz abi. Kapısını mı açtı? Görmedim amına koyayım. Nasıl oldu olay ya? Kapısını açtı mı kapattı mı? Kapattı oğlum, açmadı ki. Abla var ya tam tam bırçı. Ya kornaya filan basma, yüzle geliyorsun şu yolda be.
Bir dakika durur musun? Bir saniye durur musun? Gel gel şuraya bir saniye dur. Ya bayan diye bir şey demeyeyim diyorum ama. Hiç baktınız mı sağınıza? Ama bir sağınıza bakın ya.
Bak işte bu yaptığı kabalık. Kadın özür diliyor, kusura bakmayın ya. Ya bir sağınıza bakın ya. Amına koyayım ya. Bak. Ondan sonra da sorsam bu amına koyayım Instagram'da paylaşım yapıyordu kadına şiddet hayır diye. Bu yaptığı da şiddet.
Senin var ya. Dur bir dur.
Bir şey konuşmak istiyorduk da.
Elinde de sigara amına koyayım.
Ee, konuşalım konuşalım ama konuşmanın da bir adabı erkanı vardır. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa anlaşır demişler. Konuşmak sırayla olur. Bir siz konuşacaksınız bir ben, bir siz konuşacaksınız bir ben.
Özür dilerim.
Bunda bir şey yok hocam. Temiz. Hocam motorcu kavgaların hepsi mi güzel olur ya?
Bu kadar da gelsin değil mi?
Beni çok sarıyor abi. Şu an böyle çok mutluyum.
Hayır Allah'ını seversen. Öyle soluma girmendeki amaç neydi ki? Hayır amaç neydi yani? Allah'ını seversen. O kadar o kadar soluma girmenize gerek var mıydı?
Sen sus bakayım abla.
O kadar diyorum soluma girmenize gerek var mıydı? İnsan mısın? Hayır insan mısın acaba? İnsan değilsin, insan değilsin. İnsan değilsin. Bak sana ağzımı açmıyorum. Diyorum ki soluma niye giriyorsun? Zaten ışık yanıyor be adam. Bir de ne diyorsun, ne diyorsun diyor. Ah. Ya neyse uzatmayacağım. İnsan gibi derim ki hocam o yanıma girmenize gerek var mıydı?
Öyle demedin amına koyayım ya.
O kadar sokulmanıza
Hocam yanıma girmesi gerek var mıydı demedin amına koyayım.
gerek. Öyle mi tepki vermen lazım? Hödük. Neyse arkadaşlar. Trafikte bunlar gibilere kafayı takarsanız var ya, katil olursunuz. Gördünüz ya.
Her şeyi benden bekliyorsunuz. Siz yakalanır mı ya? Bendeki şansa bak. beş dakikalık yoldan on dakikada geliyoruz. Neyse. Oba.
Amına koyayım mevzu gör.
Eyvah eyvah eyvah. Hayırlı işler.
Of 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 of. Kötü çarptı ya.
Bak bunlar da geçiyor amına koyayım ya.
Bu da pulsar. Dostum senin bir şeyin var mı?
Sinyal vermiyor, hiçbir şey yapmıyor. Sinyal versene, buranın dönüş yok ki zaten.
Dayı dur bir dakika ya. Of o da mavi içmiş ya. Benzin var mı lan etrafında? Yok galiba. Yok. Tamam kaldırabiliriz. Ah maviş ah. Yaralı maviş.
Telefonla konuşuyormuş ya. Söyledi ayrı bir suç. Telefonla konuşuyormuşum diyor.
Telefonla mı konuşuyor?
Konuşmuyordum, konuşmuyordum. Arkadaş aradı da. Niye tarif ediyordu biliyor musun? Arkadaş ondan dolayı oldu.
<laughs> Dayı sen kimi çağırıyorsun ya?
Tamam sende. Olmaz mı birader, görmüyor musun motorun halini ya? Ne kadar var arkadaş?
Vallahi bir şey yok gibi ama.
Bu adamın ehliyeti yok.
Nesin de var sen?
Gidon yamulmuş olabilir.
Komple kaydım ya. Allah'a şükür pek bir şey yok ya.
Ya şimdi belli olmuyor da ufak tefek vardır gene.
Yok yok, Allah'a şükür pek bir şey yok. Polis falan aramasınlar istersen. Niye aramasın birader? Çözelim sıkıntımızı.
Dostum sen bir kere hatalısın, buradan dönüş yok.
Aramızda halledelim işte, şu arabayı çeken ben şuraya.
Aynen. Kendi aranızda anlaşmaya çalışın.
Ne güzel güzel valla. Ben içinde sıkıntı daha öyle.
Vallahi haklısın.
Pazar günü.
Hadi canım. Eyvah eyvah. Kardeşim bak sen şimdi
Hadi sikim ne güzel ülke ya.
haklısın ama haksız duruma düşüyorsun. Ee, polis çağırdı galiba, sen yavaştan uza.
Tamam abi tamam, biz halledeceğiz aramızı abi.
Tamam abi tamam, aramayın.
Hallediyoruz abi, hallediyoruz.
Söyleme sakın bak. Ehliyeti söyleme sakın. Eyvah eyvah, geç kalacağız. Dostum geçmiş olsun, kendine iyi bak. Eyvah eyvah eyvah.
Tamam abi tamam araba tamam.
Ehliyeti de yokmuş ya. Ehliyet.
Güzel hikaye abi.
Ehliyetsiz binmeyin şu motorlara ya. Gene geç kaldım işe. Üzüldüm ama çocuğa ya. Ehliyeti de yok. Motor da belli zaten. Gıcır gıcır geç seni daha. İnşallah gelmez polis. Ne diyeyim yani. <laughs>
Adamı deli etmeyin, sikerim zaten bıkımda. Lavuk ya, bekliyor bekliyor sonra geçiyor.
Oğlum adam geçerken bu hızlandı amına koyayım. Bu ne asabiyet?
Aradan geçmedi, sinyalini ver. Kay sola. Dur bakayım, dur. Niye sinyal vermiyorsun? Bekle bakayım. Bak, tamam mı? Devam et.
Çekiciyi bekliyorum.